Gaziantep'te en güzel ev yemeklerini yapan Paşanın Kızı Dilek ablanın yerindeyiz. Şimdi Dilek abla bizlere neler yaptığını, neler müşterilere sunduğunu anlatacak, dinliyoruz.
Tabii ki hoş geldiniz. Ee, günlük yemeklerimiz değişiyor tabii ama bugün gün içerisinde çıkan taze etli yaz dolmamız var. Tavuk sotemiz, pirinç pilavı, bulgur pilavı, tavuklu filik pilavı, fırında tavuğumuz var, kabak oturtturmamız, karnıyarımız, İzmir köftemiz, et köftesini kendi yaptığımız fırın musakkamız, e, efendime söyleyeyim kürdan kebabımız var, yoğurtlu patatesimiz var efendim, eşkili ufak köftemiz var bizim. Bunlar on kişilik on kişilik aşağı iniyor. Mesela olmazsa olmazımız yuvarlamamız var. Pirpiri maşı Antep'in yöresel bir yemeğidir. Ee, doğramamız var, eşkili nohutlu, kabaklamamız var. Şu anda ocakta olup da inmek üzere olan akşam servisin kilis kebabımız, eşkili ayvalı taraklığımız var. Dönemine göre çağdaşı, şiveydi, soğan aşı değişiyor. Kuru fasulye gibi beyranımız var. Haftada bir gün kellemiz var, mumbarımız var ve bütün kebap çeşitlerimiz var. Yok yok, yapabildiğimiz kadar tabii ki e, yetebildiğimiz kadar sağlıklı ve temiz olmaya çalışıyoruz. En büyük hedefimiz de bu zaten.
Allah bol kazançlar versin, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.